Hepinize merhaba arkadaşlar. Kokkusu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir duyuru videosu yayınlayacağız. Ben önüme geçelim. Bir dakika.
Bana.
Arkadaşlar, bugün çekiliş var. CSGO çekilişi. Kazanan kişiye bir CSGO hediye edeceğiz. Çekilişe katılım şartları: Facebook sayfamızı alta belirteceğiz. Onu beğenmeyi, <laughs> ve YouTube kanalına abone olmayı şartlardan biri.
<laughs> Umut. <laughs> Atma uçağı.
<laughs>
Gel buraya.
Dur. Bir dakika lan, şu şeyi açıklayacağım, sonra öldürürüz.
Tamam, açıkla hadi, yanına gel.
Bekle. Şu botları at.
Bu musun sen? Bu sen misin?
Hı.
Şaka yaptım. <laughs>
Bekle, botları at da şu şeyi açıkla. Tam net bir şekilde.
Ya açıkla. Bekle, tamam. Açıkla hadi.
Hah. Şimdi arkadaşlar en baştan çekiliş, CSGO çekilişi, yorumlar kısmında çekilişe katılıyorum diyeceksiniz. Ve biz 100 kişi aşarsa bir hafta içinde o çekilişin sonucunu açıklayacağız. Çekilişe katılım şartları: muhakkak Facebook sayfamızı beğenmeyi ve kanala abone olmayı <laughs> ve kanala abone olacaksınız. İki şey yapacaksınız, basit şeyler. Kanala abone olma ve Facebook sayfasını beğenme.
Videoyu beğenme de vardı. Umut sen işte bu kadar kara cahil.
Facebook sayfasını aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Ve şu sağ üst kısımlarda bir yerde de CSGO videomuzu, efsane maç videomuzu bulabilirsiniz.
<laughs> Ayıp ya.
<laughs> Bulabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve zaten kanala abone olmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.